Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle uzun bir aradan sonra bu Simülatör Ultimate. Amına koyayım, ne uzatıyorsun diyeceksin şimdi. Ben de bilmiyorum.
Ve açmış. Nereye gitti ki?
Henüz ben de niye uzattım bilmiyorum. Birader biz bunu durduralım, müzik açalım en iyisi. Beyler, bayanlar diyeyim artık. Bugün Travego alacağım. Marco Polo var da Marco Polo'ya çok asılıyorum. Yolcular kızıyor bu sefer. Buradan kendimize bir otobüs belirleyelim. Şöyle bakalım arkadaşlar otobüslerin fiyatına. Turismo. Benim memlekete gittiğim otobüs. Ne yapmam var sormaz. Ondan sonra Turismo. Yok, bu da Travego. Bendeki Travego'dan bu. Sonra gidip bir şey alacağım. Marco Polo'yu alıp asılalım birazcık. Manda basmıyor. Ne yapmam var? Volvo. Efendime söyleyeyim, Turismo, Kompu Trader mı ne bir şey bu. Bakarız ya. Arkadaşlar kısa sefer yapalım. 3 tane otobüsüm var. 3 tane otobüsü de kullanayım hadi sizin için. Şoförün ellerini açalım. Müzik şoför elleri. Şuradan müziğimizi açalım arkadaşlar. Şundan başlayalım. Diyeceksiniz ki abi nereden açıyorsun? Bilgisayardan açıyorum. Bilgisayarım Casper Windows 7. Yani daha da ayrıntı vermeyeceğim size. Çünkü arkadaşlar Windows 7'den ne beklersiniz? Temsa'yı alalım ilk önce. Seç. Seferler. 140 basıyor arkadaşlar bu otobüs. <coughs> Enerjik. O zaman şuradan ben de bunu açacaktım. Doço, doço, doço. Buradan arkadaşlar nereye gidiyor işi yapalım. Yok, hep bu taraftan gidiyoruz. Bursa var mı bizde? Yok. Yozgat, Konya, İzmir.
Şöyle yapalım. Sabah saat 10'da. Çödüçü. Datça datça datça. Datça datça datça. Datça datça. Datça datça datça. Datça datça. Datça datça datça. Datça datça. Şarkıyı değiştirdim. Hayırlı yolculuklar. Amma. Ne diyorsun oğlum? Aynalarımızı açalım, klimamızı açalım. Bizim buralar soğuk arkadaşlar. Yani gündüzleri tişörtle gezersiniz, akşamları şey yaparsınız. Ceket giyersiniz. Çö çö. Çö çö. Çö çö çö. Oyun kastı, kusura bakmayın. Datça datça datça. Datça datça.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Datça datça datça. Datça datça.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Datça datça datça. Datça datça.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Datça datça datça. Datça datça.
Rota oluşturuldu.
Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Evet. Hemen anonslarımıza geçelim.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Daima hizmetinizdeyiz.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Sola döneceğiz. Sinyalimizi verdik. Geç polis amcam. Amına koyayım ama senin ya. Ya amına koyayım bas. Deli şoför modunu aktif ettim.
At silgeci de. Camı silsin ara ara. Aman kurallara uymayacağım, bana ne? Ne sikerim şeyini ya. Yedek ya inilere ceza. Ana bunda Wi-Fi televizyon varmış. Bakmayın böyle 40'la gittiğim aracı sallayabilsem. Arkadaşlar diyeceksiniz ki ben aradan Wi-Fi falan yok. Biz oyunu önceden oynadığımız için önceki arabamızda bizim Wi-Fi, navigasyon, bu koltuk arkası ekran vardı. Adamlar da ne diyorlar ona? Bizim emeklerimiz boşa gitmemesi için aynı şekilde yapmışlar gene. Sadece bu hızlı daha hızlı gidiyor.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Çocuklarınızla paylaşacağınız yepyeni bir hikaye. Yeni Kinder Joy ejderhalarını keşfedin. Birlikte destansı bir maceraya atılın. Yeni Kinder Joy ejderha oyuncakları. Lezzet dolu, keşif dolu.
Bizim milli sporumuz oyuna yüreğini koymaktır.
Gayet iyi yani 130.
Hep daha fazlasını isteyip sınırları aşmaktır. Aynı duyguları paylaşmaktır bizim milli sporumuz. Trendyol olarak Türk sporunu geleceğe taşımak bizim milli sporumuz.
Ananı sikeyim. Reklam atladım, ondan oldu. Bakın ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Onu şöyle çok kısa kısacağım ben. Zux müzik diyeceğim. Yani sadece yolculara gideceksiniz. Şunu açmaya deneyeyim. Boş ver, siktir et. Bak amına koyayım, karşıdaki bot araç beni görünce daha da çok hızlanıyor. Yapacak bir şey yok dayı. Sana vurmam lazımdı. 80'le yokuş çıkıyoruz amına koyayım. Yine de 60-70 hızı 30-40 çıkar, biz 80'le çıkıyoruz yokuşu. Aracın motor güçlü olduğundan sıkıntı oluyor.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanızı önemli rica olunur.
Virajda olmasa sikeceğim belalarını da bunların.
Afiyet olsun.
Amına sokayım. Orospu evladı. Orospu evladı. Sen nereden geldin? Orospu evladı. Orospu evladı.
Dayı çekil. Ya ananın amı. Orospu çocuğu. Ya ananın amı orospu çocuğu. İşte burada iyi geldik gibi. Pek viraj yoktu. Yollar güzeldi, akıp gittik. Bu yolculara sorarsam berbat amına.
Varış noktasına ulaştınız.
Arkadaşlar vakit dolduralım. Saatimizden erken geldik. Saat 40 arkadaşlar. 45'te burada olmamız lazım bizim. 45. Çaktırmayın. Görevli yoktu. Bolozlama da aldım ama. Otomatik açıldı gişe. Arkadaşlar. Şunun sesini az bir kısayım ya. Sayın yolcularımız, 5 dakika sigara molası. 5 dakika sigara molası bittikten sonra lütfen aracımızın başından ayrılmayınız. Afiyet olsun. Stop etmeyeceğim. Şimdi bunlar zor çalışıyor. Ha anlıyorsunuz bana. Eski araba ya bunlar. Gır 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 vurdurmam falan gerekir bir de, aman ha. Aman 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 aman. Evet sayın yolcularımız, cuhara molası, cuhara molası, cuhara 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 cuhara. Ne yapayım amına? Anons ettireyim illa. Cuhara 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 cuhara. Ha selam abi var ya. Efendim selam abi. Kardeş sen neredesin oğlum ya? Hani otogara giriyorlar abi, 45 geçe değil mi? Değil tabi. Değil tabi amına koyayım. 40 geçe, 41 geçiyor. Sen neredesin ya? Abi ben otogara geldiydim de park yerinde bekliyordum. Salak salak konuşma. Çabuk yerine yanaş. Ama tamam abi, ne kızıyorsun ya, kapat. Dıt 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 dıt. Sayın yolcularımız lütfen binin. Muavin senin kör gözünü sikeyim. Ya abi ben nereden bileyim ya? Ben ne kızıyorsun? Hep sana kızıyorum zaten. Lan kes amına kodum. Ver bakayım şu irsaleyi. Şey işte defteri. Amına kodum çocuk 40 yazıyor ya burada. Sen niye bana 41 dedin? 45 diyorsun yavşam. Ya abi ne bileyim ben müzik dinlemek için yap. Kes. Ne siktir git yolcuların indir, belanı sikerim seni. Yürü, bunun hesabını sonra kestik seninle.
Amına. Yanaşamadık. Allah. Sayın yolcularımız, hangi otogar lan burası? Konya Otogar, Konya Otogar, Konya Otogar, Konya Otogar.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Burası, bu çok kafa sikiyor ya.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Biz normal YouTube izleyelim gene ise.
Esenlikler dileriz.
Öyle çok kafa sikiyordu. Böyle döndürü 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 döndürü. Kafa kalkmıyor. Kaldırmıyor. Şuradan ne açalım? Hababam Sınıfı falan var mı? Şuradan şöyle bakayım. En sevilenler. Neyse. Baldi şeyler çalalım. Uykum gelmiş. Haydi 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 İzmir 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 İzmir.
Rota oluşturuldu.
Oğlum ver bakayım şu defterimi, kaçta varacağız oraya? Kaç? Evet. Abi tam saat. Saat kaç amına koyayım, bir türlü konuşamadım ya. Aman tam 23'te oldu. Tam 23'te orada olacakmışız. Uçururum ben bu arabayı. Arkadaşlar iddia koyuyorum. 50 geçe otogarda olurum. Siz de görün amına. Hadi bakalım. Hadi bakalım, zıngıldatmaya devam. 50 geç otogarda olmazsa benim adıma verdemesinler. 45, 46, 47, 48, 49, 50, hemen hemen 7-8 dakika var. Orospu. Suçlu bu. Ben hızlı mı almışım, geliyorum. Aga gerçekçi grafik olsa var ya bir koyayım amına. Adam ta buralardan toplarlardı. Ya aracı kupası gitmişti.
Kırmızı ikide olduğu zaman bak böyle görüyor musun? Bir, iki, bir, iki, bir. Bir seçtiğiniz zaman Q'yla da kullanıyoruz arkadaşlar. Q'ya bastığım zaman da kullanıyor. Deyince her şey
Yetişebileceğiz mi dersiniz arkadaşlar?
merak
Bence yetişiriz.
6 artı 5 11, 2 eksi 4 eksi 2, 6 artı 5.
Pat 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 pat.
Ver bana. Dolapta stamina bak ya bir sus.
Bak. Kuartın 3'ü aldım.
Normalde burada araç sollamak yasak.
Arkadaşlar burada kuartın 3'ü aldım.
Burada kaza olsa ben suçluyum.
Kuart bu da bu ateşli zaman bizim
Yani biraz gerçek yapalım da. Vallahi tırcının arkasından iyi yapıştım ha.
burada. Şimdi işte işin heyecanlı kısmı başlıyor. Biraz stamina bekleyelim. Hadi. 8 Eksi 1. Bir tane mantık buldum. Aha geliyor bak. Bak. Bak şaplığa geliyor bak şuna bak. Arkadaşlar böyle kilometre
47 arkadaşlar. 48, 49, 50.
bu hoca 30 saniye, 15 saniye, 25 saniye falan şeye atıyor.
3-4 dakikam var.
Adaya atıyor. Halbuki
Arkadaşlar ben o otogara 50 geçe giremezsem en adi geyim. Şaka şaka aman ne geyim aman.
kullandığım zaman ne oluyor ben size söyleyeyim.
Nasipten ötesi diyelim ya. Bu otobüsü bir daha sürmek nasip olmasın. Tamam ha tamam, 50 geçe varamayacağım mı demek ki. Baksana 50. Eğer ben 50 geç oraya varamayacaksam bu otobüsü sürmek bir daha bana nasip olmasın.
İşte makas var.
Ona göre baksana hemen salaklandı. Eğer 50 geçeden
5 bir daha 7.
konuşamadım da.
Bu ne ya?
50 geçenin üstünde varırsın bu otobüsü sürmek tekrar nasip olsun. Araba hiçbir yere gitmiyor.
Nerede?
Demek ki 50 geçede varamayacağız orada.
O bizi gördü. Okey, harika.
Dayı sikeceğim amına koyayım seni bak ha.
Beyefendi indi. Ne oldu? Oğlum bunu duyunca var ya böyle. Bunu duyunca soda alacağım. Hoca ne yapıyordu ya bir dakika. Hoca. Oh. Oh. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? BD no spray. No spray nedir la? Risk escape. Risk escape daha önemli bir şey diyor. Şimdilik şuna da vardır bırakacağım. Bunun yerine bunu alacağım. Ne işe yarıyor? Neyse çok da önemli değil herhalde. Kolay gelsin. Sağ ol. Sağ ol. Bu ne lan? Lan harikayız abi. Oo, burada bayağı bir şey var. Çok güzel, çok güzel. Buradan bir soda alacağım bir tane. Ha. Soda aldık arkadaşlar. Hadi buradan çok güzel bir şekilde şimdi.
Hı. Sıkıştı burası. Sikişti.
Ne bilmiyorum. Ne yapıyorsun?
50 geçe varamayacağım.
Yani söyleyeyim.
55.
Bak. Bak nasıl gördün? Bak bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım.
Hoppala. Aynen öyle. Bak gördünüz mü? O da bizi kurtardı. Ben burada nasıl oluyorum? Aa, geldi geldi. Nasıl geliyor tamam. Geçemedim.
Ya bir takılasa.
Çeyreklik lazım bize ya. Dur 7'lik lazım.
O Ford bir. O Ford orada beni oyaladı. Ondan sonra bir de şu ne yapan oyaladı beni. Yoksa 50 geçe ben otogardaydım. Siktir.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Ha işte arkadaşlar.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bunların normal otobüsü olacak. Bunların en çok sevdiği otobüs MAN Liongo 2020.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bu şekilde ilerleyeceğiz ve ben
Hafif basıyor. 120 125'e kadar basıyor. Güzel makaslara giriyor. Ondan sonra konforlu.
12. Teşekkür ederim. Thank you.
Travego'yu çıkarmadım ya, daha hızlı yapıyorlar.
Bir dakika bana bak biraz.
Senin o götünü sikeyim ben araba gibinin değil mi? Aa, geri vitese takarsam en adi orospuyum.
Abi toplayalım bakalım arkadaşlar. Hayır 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 hayır.
Takmayacağım amına koyayım geri vitese.
Ya.
Heh şöyle davulcu.
2, hayır 2, 3, 5. Çek arkamda mı? Arkamda vallahi ya. Arkadaşlar bu adamlar kadın ne biçim patlatıyor ya. Geri zekalı aptal ya. Oğlum işte şey
İnşallah karşıdan araba gelmiyordur.
makas aldığımız zaman şey arkadaşlar.
Şükür.
Makas aldığımız zaman o kadının ipini kesebiliyoruz. Gibi geliyor.
Burayı solladım, iyi oldu. Ya birader bak şimdi. O abi diyorsunuz ki niye kızıyorsun bak. Ha, birincisi bu zaten. Bak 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 adamın önüne bak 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 bak.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Hadi gel sövme amına.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Camı açayım şöyle iki kelime bir şey söyleyeyim.
Afiyet olsun.
Beynim adamın
Dayı. Dayı bak ayağının altında gaz pedalı var, gaz. Otomatiktir seninki zaten. Şöyle kocaman olur. Şöyle bastım mı araba gider şöyle. Ondan sonra onun yanındakine bastın mı durur.
Ne bileyim
Sen orada uzun olana basacaksın ki araba hızlansın. Anladın mı lan yarram. Amına koydum manyakları. Ay, eğitim şart.
Aa tamam tamam anladım. Hayır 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 hayır.
Bak ultra yap modumu açtım. Şu an dünyanın en iyi oyuncusu. Şu an dünya üzerinde benden iyi bir oyuncu.
Aslında kolumda saat var da arkadaşlar, siz belki inanmazsınız diye telefondan bakıyorum.
Lan bak herkes
Buz dursa da kalır yolda amına koyayım. Tamir yaptıramam.
7, 8, 9, 10. Herhalde bu yavaşlatıyor. Bu çok yavaş. Ben şuradan yavaş yavaş gidiyorum. Tamam, gördüğünüz oturduk, harikayız. 5 bir daha var. 9, 5. Bir makas daha var. 9, 8, şöyle buraya gel. Abi içtiğimiz içecek bizim sessiz olmamızı sağlıyor. Hocam bu ne? Hocam bu ne? Hocam bu ne?
Arkadaşlar ben yatıyorum, Allah'a emanetsiniz.